Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma adı İrem Nur Akçora. Dün değiştirdik. Bir video attım. on üç abonem oldu. Sizlerden elli like bekliyorum. Daha fazla abone olun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizlerden elli like bekliyorum. Bugün sizlerle birlikte kuşum Maviş'i tanıtacağım sizlere. Kendisi erkek ve bir yaşındadır. Sakin bir kuş. Konuşuyor. Cici kuş, aşkım, maviş falan diyor. Evet arkadaşlar, sizlere bir dakika boyunca mavişi göstereceğim. Bakalım kameraya ne hareketler yapacak. Bekliyoruz. Arkadaşlar maviş maalesef bir şey yapmadı. Şimdi iki dakika sonra Mıncır'ın yanında olacağız. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Mıncır'a bakıyoruz. Görmüş olduğunuz Mıncır yem yiyor. Yemleri böyle. Sesini duydunuz mu? Kaplan gibi. Evet arkadaşlar, yem yediği için şu an sizlerle pek ilgilenemiyor. Normalde bunun cinsi tekir ve cinsiyeti de kız. Kısırlaştırılmış. Aldık maalesef. Biz almadan önce kısırlaştırmışlar. Evet arkadaşlar, Mıncır en sevdiği yem işte bu yemler. Üstündeki şeyleri görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Yarınki videomuzda ise hepinizle birlikte damla balığı, kırmızı dudaklı yarasa balığı var mı yok mu tartışacağız. Ön resimlerine bakacağız. Böyle bir şey olabilir mi falan diye. Evet arkadaşlar, yem yediği için pek rahatsız etmek istemiyorum. Son kez gösteriyorum. Mıcır, pis, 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 pis. Bak hadi bir kere. Kızım bir kere bak kameraya. Evet arkadaşlar, bakmıyor çünkü yemiyor. Bir dahaki kanalıma, ay bir dahaki sefere sizlerle birlikte kırmızı dudaklı yarasa balığını tartışacağız. Like atmayı unutmayın. elli like ve kanala abone olun. Teşekkürler.